Kum fırtınası veya toz fırtınası kurak ve yarı kurak bölgelerde yaygın olarak meteorolojik olay. Kum fırtınası boranın cephesinin gevşek kum ve tozun uçurulduğunda ortaya çıkar. Parçacıklar uçurulma ve durdurulma ile nakledilir ve bir yerde toprak erozyonuna ve başka yerde depozisyonuna neden olur. Uzun zamandır yağış görülmeyen Ankara'da CB bulutunun oluşturduğu kuvvetli rüzgarlar toz fırtınasına neden oldu. Ankara'dan dikkat çeken görüntüler gelirken kum fırtınasının Türkiye'de nasıl oluştuğu da merak edilenler arasında yer aldı. Peki kum fırtınası nedir ve nasıl oluşur? Kum fırtınası ya da diğer adı ile toz fırtınası olarak bilinir. Kurak veya yarı kurak bölgelerde meydana gelir. Meydana gelmesinin temel nedeni gevşek kum ve tozun rüzgarın etkisi ile yüzeyden kalkarak havaya çıkmasıdır. Uçurma ve parçacık şeklinde hareket eder. Halk TV'ye konuşan Havanın Sesi adlı hava olaylarını inceleyen sayfanın editörü Furkan Şensoy, detaylı bir araştırma yapması durumunda söz konusu fırtınanın öngörülebileceğini belirtti. İç Anadolu'da uzun süredir yağış görülmediğini belirten Şensoy, bu nedenle toprağın fazla kuru olduğunu vurgulayarak Ankara'nın güneyinde oluşan oraj yani gök gürültülü yağışa sebep olan kütle içerisinde çok fazla rüzgar barındırıyordu. Orajı meydana getiren bulutun ismi Cumulonimbus'tur. Buluttan dışarıya doğru güçlü rüzgar çıkışı yani outflow meydana geldi ifadelerini kullandı. Bu kum fırtınası olayından sonra AFAD kum fırtınalarında nasıl davranmalıyız diye 6 madde yayınladı. 1. Ağzınızı ve burnunuzu bir maskeyle, maske yoksa bir giysi veya kumaş ile kapatın. 2. Gözlerinizi koruyun. 3. Sığınacak, korunaklı bir yer arayın. 4. Yüksek bir yere çıkın. Kum ve toz fırtınaları yere yakın olanlarda daha şiddetli olur. 5. Uçan nesnelere ve parçalara karşı dikkatli olun. 6. Fırtınanın geçmesini beklerken mümkün olduğu kadar bulunduğunuz yerde kalın. Ankara'nın Polatlı ve Haymana ilçelerinde saat 3 gibi etkili olan kum toz fırtınası bir anda gökyüzünü kapladı. Fırtına vatandaşlara zor anlar yaşattı. Ev ve iş yerlerinin çatıları uçarken bazı ağaçların devrildiği görüldü. Kum fırtınasının asıl temel sebep olduğu çöl tozları şehirlerde de hava kirliliğinin artmasına sebep oluyordu.
Ankara'daki yaşanan kum fırtınası felaketinde yaklaşık 6 kişi yaralandı. Evet, dünya genelinde geçmişte Hindistan'da kum fırtınası 19 ölü, Mısır'da kum fırtınası, Çin'de kum fırtınası. Yani dünyanın hemen hemen her yerinde ara ara, yani yağışların az olduğu, kuraklığın çok olduğu yerlerde geçmişte de yaşanılmış bir olay. Allah felaketlerden, bu tip vakalardan hepimizi korusun inşallah.